Herkese merhabalar. Kısıtlı bir dünyada yaşıyoruz. Hayat kısıtlı. Hayatın her alanında her şeyin bir limiti, bir sınırı var. Bunun sebep olduğu şeyleri en genel manada ilerleyen süreçte işleyeceğiz, bunu konuşacağız. Bugünkü konumuz evlilik piyasasındaki kısıtlamalar. Ama bilhassa evlilik piyasasındaki en temel iki kıyaslamadan bahsedeceğim. Hemen başlayalım. Örneğin bir otomobil pazarını düşünelim. İkinci el otomobil pazarı ya da araba pazarı da diyebiliriz. Ticariler buna dahil. Tahmin ediyorum herhalde her şehirde, her ilçede, kasabada, herhalde bütün ülkede kurulan otomobil pazarları, pazarları kurulurdu. Pazar günleri, tatil gününde. Bir alan bellidir. İkinci el aracını satmak isteyenler oraya götürür. Oradaki insanlar da bunu bilir. Ve ikinci el araç almayı düşünenler de oraya bunlara bakmaya giderler. Yani belli bir alan vardır. Hem alıcılar hem de satıcılar haftanın belirli bir günü ya da yılın belirli bir günü oraya giderler. Alıcılarla satıcılar orada buluşur. Ya da bahsettiğimiz sebze meyve pazarları. Şu belediyelerin genel olarak tahsis ettiği genelde üstü kapalı yerler. Haftanın belirli günü ya da günleri sebze ve meyve satıcıları on iki saat boyunca orada tezgah açarlar. Meyve ve sebze almak isteyen insanlar da gün boyu, günün değişik saatlerinde bu satıcılarla buluşur. Belirli bir yer vardır. O bölgede yaşayan insanlar, sebze ve meyve almak isteyen insanlarla sebze ve meyve satmak isteyen insanlar o belirli bölgede haftanın ya da ayın belli günlerinde orada bir arada buluşup bir ticaret yaparlar. Ama evlilik piyasasında durum hiç de öyle değil. Evlilik piyasasının tanımını verirken bir önceki izlencede bir köyün tamamı da bir evlilik piyasasıdır. Bir ilçenin tamamı, bir şehrin, bir ülkenin, hatta dedik ki sosyal medyanın da yaygınlaşmasıyla bütün dünya evlilik pazarıdır, evlilik piyasasıdır. Buradaki problem şu ki sebze meyve pazarlarının aksine, örneğin ikinci el otomobilcilerin aksine ya da ikinci el eşya satılan yerlerin, bazı şehirlerde tahmin ediyorum o dükkanlarda yan yanadır ya da e, bazı şehirlerdeki o büyük şehirlerdeki e, çerezcilerin ya da kahve dükkanlarının ya da kuyumcuların bir arada bulunmasının aksine evlilik piyasası e, hayali bir pazar ve dünyanın her karış toprağı bu hayali pazarın yeri.
Anlaşma yok. Herkes bir yerde buluşmuyor. Dolayısıyla evlilik pazarındaki kadın ve erkekler, evlilik piyasasındaki kadın ve erkekler bir araya gelmiyorlar. Meyve sebze alıcı ve satıcıları gibi birbirlerini görmüyorlar. Evet, bir hayatın içinde yaşıyoruz. Kimimiz okulumuza gidiyor, kimimiz işimize gidiyor, kimimiz gezmeye gidiyor. Yolda insanlarla karşılaşıyoruz. Ama dünya nüfusunun sekiz milyar olduğunu düşünürsek, dört milyar kadın, dört milyar erkek. Bunların bazılarının evli, bazılarının yaşı çok küçük, bazıları çok yaşlı. Birer milyar kadın ve erkek olsa, bu iki milyar insan evlilik piyasasında, yani evlenmek isteyen insanların bir araya geldiği bu piyasada, iki milyarlık piyasada insanlar hiç öyle iki milyar insan bir arada görmüyor. Örneğin ben bir erkek olarak bir milyar kadını, evlilik piyasasındaki bir milyar kadını bir arada görmedim. Hatta tahmin ediyorum şu an herhalde otuz kırk bin tane kadın görmüşümdür en fazla bu yaşıma kadar. Toplam, yani caddelerde. Öyle tahmin ediyorum. Evlilik piyasasında olan toplam. Yani toplam kadın değil, evlilik piyasasında olan, yani evlenmek isteyen herhalde şu yaşıma kadar toplam hayatta gördüm herhalde otuz kırk bindir. İşte evlilik piyasasının en temel iki kısıtlamasından biri bu piyasadaki insanların birbirinden haberdar olmamaları, birbirlerini bilmemeleri. Dahası aynı bir sebze pazarını düşünün. Orada satıcılar var. Satıcı oraya tezgahını kurduğunda bu şu anlama gelir. Ben satıcıyım. Ben satıyorum. İnsanlar da dışarıdan gelip alıcılar o tezgahların önüne geldiğinde bu şu anlama gelir. Bu aynı bir kimlik kartı gibidir. Biri der ki ben satıcıyım, biri der ki ben alıcıyım. Ama günlük hayata baktığınızda kimin evlilik piyasasında olduğunu bilmiyorsunuz. Tabii kimseyi rahatsız etme hakkınız da yok. Yani siz evlilik piyasasındasınız diye. Dolayısıyla piyasada burada alıcı ve satıcılar bir araya gelemiyor. Şimdi şu çok meşhur örneği vereceğim. Site ismi vermeden. E, malum bazı siteler var. Hatta bir tanesi de çok meşhur. İkinci el otomobil satan, ev satan bazı internet siteleri var.
İkinci el otomobil satan ve ikinci el otomobil satın almak isteyen insanlar, evet, kendi yerel bölgelerindeki, şehirlerindeki, ilçelerindeki otomobil, ikinci el otomobil pazarına gidiyorlar. Pazar günleri olduğunu tahmin ettiğim. Ama internetten de bunu kontrol ettiklerinde artık internetin de yaygınlaşmasıyla, internet kullanım yaşının da artmasıyla otomobil satan insanlar bunu ilgili internet sitelerine veriyorlar. Dolayısıyla bu bazı internet siteleri alıcılar ve satıcıları bir araya getirmekte e, bence oldukça başarılı. Yani yüzde yüz değil, yüzde yüz değil ama oldukça başarılı. Yani bazı insanlar e, otomobil pazarına gidemeyebiliyor kendi şehirlerinde. Hatta bazı satıcılar da gidemeyebiliyor. Ama fotoğraflarını çekip koyabiliyorlar. Şimdi bu problemi evlilik piyasasında çözme amacı güden, elbette ticari kaygılarla çözme amacı güden birçok internet sitesi ve birçok uygulama da mevcut. Ama maalesef bunların çok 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 düşük verimlilikle çalıştığı malum. Her birisi insanları bir araya getirme amacıyla, düşüncesiyle, bu fikriyle açılıyor ama hiç öyle olmuyor. Bir ton e, uygulama var, bir ton site var. Evlilik piyasasındaki insanların yüzde kaçı şu siteye giriyor ya da şu uygulamaya giriyor, yüzde kaçı şuraya giriyor. Bunlar çok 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 düşük oranlar. Elbette günlük hayatta karşılaştığımız insan sayısına göre daha fazla kişi görüyoruz. Ama bunların verimsiz olduğu şöyle e, sosyal medyadaki yorumlara baktığınızda, sözlüklerdeki yorumlara baktığınızda bunu kolaylıkla görebilirsiniz. Peki bu kısıtlamanın çözümü var mı? Evet var. Bu kısıtlamanın çözümü var. Ama bu, bu kanalın konusu değil, amacı değil. Bu kanalın amacı evlilik piyasasında bulunan kadınları kadın erkek ilişkilerinde yaşadıkları problemlere dair, bu evlilik piyasasına dair e, aydınlatmak. Karanlık yer varsa eğer, eğer varsa o karanlık yerlere ışık tutmak ki e, görünmesini sağlamak. Bütün piyasanın o İskoç düşünürün de dediği gibi dengeye gelmesini sağlayacak mekanizmalar e, bu kanalın konusu değil. Dolayısıyla e, evet, hayat kısıtlı ve e, maalesef de e, biz bu evlilik piyasasında bir milyar karşı cinsin, kadınsanız bir milyar erkeğin çok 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 küçük bir kısmından haberdarsınız ve bunların ne kadarıyla tanışabileceksiniz, ne kadarını tanıyabileceksiniz.
Bu şu an için, en azından şu an için bu vaziyette duruyor. Şu an için çözümlenmemiş durumda. Dolayısıyla bunu doğrudan bir kısıtlama olarak alacağız. İkinci kısıtlamamız, ikinci temel kısıtlamamız ise şu. Tek eşlilik. Tek eşlilik, medeni kanunlarda böyle. Peki bu neden bir kısıtlama? Şimdi sebze meyve pazarlarına baktığımızda bir satıcı, yine aynı örneği verelim. Domates satıcısı birden fazla müşteriye domates satıyor. Yani bir satıcı birden fazla alıcıyla ticaret yapıyor. Ve her bir alıcı da ihtiyaçlarını çok farklı satıcılardan karşılıyor. Hatta aynı ihtiyacını, örneğin domatesi ben yaparım bazen. bir kilo bir satıcıdan, bir kilo başka bir satıcıdan, bir kilo başka bir satıcıdan alırım. Alıcılar da birden fazla satıcıyla eşleşebiliyor burada. Ama evlilik piyasasındaki durum bu. Bu değil. Evlilik piyasasında en azından ülkelerin neredeyse tamamında hala çok eşliğin olduğu ülkeler var. Ama örneğin Türkiye Cumhuriyeti Devleti için tek eşlilik yasal olan. Dolayısıyla evlilik piyasasındaki bireyler sadece tek bir kişiyle evlenebiliyor. Peki bunu kısıtlama yapan şey nedir? Şu izlencede, yirmi numaralı izlencemizde bir köyümüz vardı. on erkek, on da kadın vardı eğer hatırlarsanız. Bu on erkeğin dört tanesi Elif'ten hoşlanıyordu. Elif dahil, Elif'ten ayrı beş, toplam altı tane genç kadın da Osman'dan hoşlanıyordu. Hatırlayın. Dedik ki Osman eğer isterse bu altı genç kadından herhangi bir tanesiyle evlenebilir. Ama istemezse de evlenmez. Yani sadece bir tanesiyle evlenebilecek. Yani buradaki altı kadın gözünden baktığımızda Osman'la en fazla bir tanesi evlenebilecek. Yani Osman'ın bir tane bir kadınla evlenme yasal hakkı bulunuyor. Bu hakkını da dikkatli kullanacaktır. Ya da öbür taraftan bakarsak Elif'ten de dört erkek hoşlanıyor. Örneğin Osman Elif'i seçmez de başka birini seçerse, örneğin Mehtap'ı hatırlayın. Dolayısıyla Elif'in tek hoşlandığı erkek olan Osman evlilik piyasasından ayrılmış olacak. Artık o evlilik piyasasında olmayacak. Osman ve Mehtap bu piyasadan ayrılacak evlenip. Elif dolayısıyla şöyle bir şeyle karşı karşıya kalacak. Kendisinden hoşlanan ve kendisini talep eden dört erkek var. Bu erkeklerin gözünden baktığımızda da Elif'le sadece bir tanesi evlenebilecek.
Elif o tek hakkını çok dikkatli kullanacaktır. Çünkü sadece bir kişiyle evlenebilecek. Şu izlencede problemlerimizi ikiye ayırmıştık. İki sınıfa. Bize negatif unsurlar veren, bizim hayat kalitemizi düşüren negatif unsurlardan kurtulmak, yani bunların varlığı bize problemken, bir de bize keşke olsa olduğunda pozitif şeyler katacak şeyler, pozitif şeylere sahip olamamanın verdiği problem. Her insanın da bir problemi var. İşte evlilik piyasasında, şu an kadınlara hitap ediyorum, erkekler de problemlerini çözecek kadınlara bakacak. Aynı meyve sebze alıcılarının işte domates satan satıcılara baktığı gibi. Bir önceki izlencemizde evlilik piyasasındaki her birey hem satıcıdır hem alıcıdır dedik. Dolayısıyla e, maalesef e, her bir bireyin e, aynı anda satıcı da olduğu fikri galiba e, doğamız gereği ya da günlük hayatın rutinden dolayı galiba herhalde e, aklımızdan çıkabiliyor. Her insan kendi problemlerinin çözümünü, çözümüne odaklanıyor. Bunun çözümünü sağlayacak şeylere bakıyor. Dolayısıyla bizim davranışlarımız günlük hayatta bir alıcı davranışı. Sürekli alıcı olarak satıcılara bakıyoruz. Evlilik piyasasında ise bu iki taraflı. Aynı anda da birer satıcıyız. Dolayısıyla burada örneğin siz kadınlar olarak, erkekler için de aynı şey söz konusu. Aklınızda bulundurmamız gereken, aklınızda bulundurmanız gereken şey, o beğendiğiniz, o birlikte olmak istediğiniz, o evlenmek istediğiniz erkeğin sadece bir kadınla evleneceğini düşünmek. Bunu, bunu en azından aklınızda bulundurmak. Hani bazı egzersizler vardır ya, hani günde otuz saniye üç tekrar yapın. Hani üç set olarak. Ama her gün yapın bunu. Bu böyle bir şey değil. Ama ne zaman bir erkek beğenseniz şunu aklınızda bulundurmanız konuya size daha fazla hakimiyet sağlayacaktır. Örneğin beğendiğiniz altı tane erkek varsa, yani bir alıcı olarak altı erkeğin sizin belirli problemlerinizi çözeceğine inanıyorsanız, bunun doğal çekimini hissettiyseniz hemen şunu hatırlamanızı tavsiye ederim. O altı erkek günün birinde er ya da geç eğer isterlerse birer kadınla evlenecekler. Yani o altı erkek toplam altı kadınla evlenecek ve bu konuda da çok dikkatli olacaklardır. Bu noktada hem alıcı hem de satıcı olduğumuzu hatırlamak bize hem hakimiyet kazandıracak hem de görüşümüzü açacaktır.
Bugün evlilik piyasasındaki iki tane en temel kısıtlamaları anlattım. Bir tanesi evlilik piyasasındaki insanlardan haberdar olamamamız. Diğeri ise tek eşlilik sebebiyle bir satıcı yönümüzün de olduğunu hatırlayıp beğendiğimiz kişilerin bunlara baktığını hatırlamamız gerektiği, bunun da bir kısıtlama yarattığı. Umarım net olmuştur. Ee, bir terslik, bir kısıtlama olmadığı takdirde en kısa sürede tekrar karşınızda olacağım. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.